Okumak ve Anlamak. Seyyid Ahmed Arvasi. Okumak bir bakıma başka bir kişinin, zümrenin, neslin, başka bir kültür ve medeniyetin kaydedilmiş duygu, düşünce ve tecrübeleri ile karşı karşıya kalmak demektir. Biz okuyarak bunları anlarız. Böyle düşününce okumak sanki dinlemek gibi bir şey olmaktadır. Gerçi okurken muhatabımız ile yüz yüze değiliz ama sözleri yazıları olarak karşımızda duruyor. Onu seslendirmek ve anlamak bize düşüyor. O halde anlamak için her şeyden önce iyi okumasını bilmek gerekir. Bu da sanki muhatabımız karşımızda imişçesine, onun yazdıklarını içimizde hissetmek, kafamızda değerlendirmekle mümkündür. Bir metni okuyup anlamakta güçlük çekenlere ilk tavsiyemiz, güzel okumanın yanında sesini de biraz yükseltmektir. Ama bilinmelidir ki en iyi okuma şekli sessiz okumadır. Okuduğunu anlamakta zahmet çekenlere bir ikinci tavsiyemiz de kelime hazinelerini arttırmaları olacaktır. Cemiyette konuşulan günlük dil bir kültür adamına yetmez. Çünkü günlük dilimize kelime sayısı hayret edilecek kadar azdır. Bunlardan birçoğu da merhaba, nasılsınız, ne var ne yok gibi kalıplardan ibarettir. Böyle bir kelime hazinesiyle ilmi bir makaleyi, ciddi bir yazıyı anlamaya imkan yoktur. Günlük dilin üç yüz, beş yüz hatta bin, iki bin kelimesiyle bu iş başarılamaz. Asla unutmamak gerekir ki bir milletin, bir kültür ve medeniyetin gücü sözlüğünde bulunan kelime hazinesiyle ölçülür. Şu anda İngiliz sözlüğünde en az dört yüz bin kelime varken Türk Dil Kurumu'nun yayınladığı Türkçe sözlük aşağı yukarı kırk bin kelime ihtiva etmektedir. Yani İngilizcenin onda biri kadar bir Türkçe. Oysa Şemseddin Sami Efendi'nin Kamus-u Türki'sinde, Türkçe sözlüğünde tam bir milyon kelime mevcuttur. Yani İngilizcenin tam iki buçuk katı kelime. Hiç şüphesiz Osmanlı Türk'ünün de İngiliz halkının da günlük dili yukarıda belirttiğimiz gibi az kelimeye dayanır. Ama yazı dili bu kadar fakir olamaz. Hele ilim, fen, teknik, sanat ve fikir konularındaki yazılar, makaleler, inceleme ve araştırmalar. Onun için ısrarla diyoruz ki bir milletin sözlüğünde sadece konuşulan dil, sadece yaşanan dil değil, bugün için eskimiş, hatta ölmüş sandığımız kelimeler de yer almalıdır. Bu hem eski hem yeni metinleri anlamamıza, yorumlamamıza, hem bizden önceki nesillerin duygu, düşünce ve tecrübelerini kavramamıza yardım eder.
Yine bu sebepten diyoruz ki bir milletin bugün aktif olan kelime hazinesi yarın eskiyebilir. Ama bunlarla kaleme aldığımız belgelerin değeri azalmaz. Gelecek nesiller nasıl ki bizim bugünkü tecrübelerimize muhtaç iseler, biz de bizden önce yaşayan atalarımızın tecrübelerine öylece muhtaç bulunuyoruz. Eski nesillerin konuştuğu ve yazdığı kelimeler, milli kültür ve medeniyetimizin pasif kelime hazinesi olup ve dolayısıyla kendimizi tanımamıza yardım eder. Nitekim Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lügat-ı Türk'ünden az mı istifade ediyoruz? Miladi on birinci asırda yazılan bu eserin değeri her gün biraz daha artmıyor mu? Anlamayı kolaylaştırmanın diğer bir yolu da meselenin adamı olmaktır. Meselesi değilse kişi okuduğunu kolay kolay anlayamaz. Katırlarına saman bulmak için çırpınan bir vatandaşın Mimar Sinan'ın Sanat Anlayışı adlı makaleyi okuması da anlaması da çok zordur. Okuduğunu anlamayanlar, anlayamayanlar biraz da kendilerini tanımaya, eksikliklerini anlamaya mecburdurlar.